Oo, üç kezsin dostum. Vadiye yeni gelen şu çocuğa da bir bakın. Oo, oğlum Garen'in popo hattı niye bu kadar belli?
Şey ya. Vice diye yapmışlar ya. Şey gibi. Miami teması olduğundan ondan ondan mütevellit.
Ha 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 aynen. Ama yani o- gözümü alamıyorum kardeşim yani böyle de olmaz ki.
Kardeşim yapıvırmışlar adamlar.
Kardeşim bunlar şeyde, kurtçuklarda.
Bence değiller. Girdim. Girdim.
Gel şu tam Kenji. Ah be Q'yu vuramadım. Ben nasıl asist alamadım? Ama tam Kenji oyaladım. Tut kardeşim tut.
<laughs> At ulti.
Aa, ah.
Aa.
Kanka ultimi aldı, dikkat et. Kaldırdın, uçtum oraya.
Aa. Tut tut tut. Zoe tut. Buna. <laughs>
<laughs>
Kanka bu bana iyi söve sövüyordur şu an var ya. Ha, izliyor mu izliyor mu? Şş, neyse yapmayacağım ya.
Yap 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 yap.
Bir daha yaptım kardeşim.
Kardeşim sen yapmayacaksın da ben mi yapacağım ya? Neyse şurada ıçık takılalım ya. Allah yutacak vallahi beni, yutacak yutacak.
Kanka böyle bir oyun.